Müteahhitlerimizle birlikte kentsel dönüşüm ve dayanıklı yapıların yapılması için inşallah bundan sonra bir karar alındı. Şu an sınıflandırmalarımız var. Müteahhit sınıflandırmasından dolayı eski tabela müteahhitleri, problemli, müteahhitlik mesleğini suistimal eden kişilere artık yer vermiyoruz. Kayserimizi kısa zamanda inşallah çok az riskli binamız var. Onları da kısa zamanda tamamlayıp kentsel dönüşüme hız verip şehrimizi güzelleştireceğiz. Bundan sonraki süreçte bütün müteahhit arkadaşlarımızla birlikte şehre daha çok hizmet edeceğiz. Dernek olarak bir oda istiyoruz. Kayseri'de, daha doğrusu Türkiye geneli müteahhitlerin bir odası yok. Bu bizim için gerçekten çok büyük problem. Çünkü odalar olmadığı için bizim denetimimiz, üyelerin bilgileri, üyelerin yapması gereken kişilerin kimler olduğu, bunlarla ilgili artık tamamen kontrol altına almak istiyoruz. İnşallah bundan sonraki mecliste müteahhitlerin odasının olması için elimizden gelen gayreti gösterip bu mesleğin daha onurlu, daha düzgün, daha kaliteli yapılmasına önünü açacağız. Çünkü yaptığımız iş, aldığımız sorumluluk çok büyük bizim. Bu şehri biz imar ediyoruz, bu şehri biz inşa ediyoruz. Fakat maalesef odamızın olmaması ve kötü niyetli kişiler tarafından suistimal edilmesinin önünü kapatacağız. Bundan sonra müteahhit dendiği zaman inşallah yuva yapan, ev sahibi yapan, insanların daha çok sevdiği, ev sahibi olduğu, yuva sahibi olduğu insanlar olarak hatırlamasını istiyoruz. Çünkü gerçekten öyleyiz. Sadece içimizde birkaç tane veyahut da bir kişi için bütün müteahhitlerin böyle algılanmasından çok rahatsızız. Çünkü müteahhitler olarak gerçekten de binlerce aileyi, özellikle Kayseri'de 20 bin aile ev sahibi yapıyoruz. Yapılan inşaatlar müteahhitler yapıyor. Şu an yeni yapılar gerçekten çok kaliteli, çok lüks, dünya standartlarında evler yapıyor müteahhitler. Tabii eskiden şeyin olmaması, teknolojinin ve yönetmeliklerden dolayı eski yapılarda problem olabilir ama şu an müteahhitlik yapan arkadaşlarımız, özellikle şu an yeni yapılan inşaatlarımız gerçekten hem depreme dayanıklı, hem deprem yönetmenine göre yapıldı, hem de her şeye uygun, yangın yönetmeliğine uygun ve yaşam alanları gerçekten çok lüks ve güzel evler yapıyoruz. İnsanlarımızı daha huzurlu, daha güzel evlere, özellikle yatay mimariye çok önem veriyoruz. Bundan sonraki süreçte yatay mimariyi daha çok yapacağız. Bundan sonra inşallah arsa üretiyoruz bu işlerle ilgili. Yatay mimari, çünkü insanlar biraz binadan korkuyor ama çok şükür Kayseri'de korkulacak hiçbir şey yok. Sadece 6 Koca Sinan, 6 Melik Gazi'de riskli binamız var. Bunlar da ağır hasarlı olup geri kalan binalarımızda çok büyük risk yok. Sadece kentsel dönüşümle ilgili geç kalındı. Bunun da inşallah kanunu bekliyoruz. Kanun çıktığı zaman bununla ilgili çok hızlı bir şekilde kentsel dönüşüme ağırlık verilip şehrimizin eski, kötü ve riskli yapılarını bir an evvel yenileyeceğiz.